Bilmek İstersen kanalından herkese merhaba. Çocukken annemizin zorla yedirmeye çalıştığı ve belki de bundan dolayıdır ki en ön yargılı yaklaştığımız sebzelerin başında gelen lahananın aslında birçok hastalık için bir şifa kaynağı olduğunu söylesem. Zira lahana yaprakları tam bir doğal ağrı kesici ve adeta ağrıları kendine çekerek sizi rahatlatan bir mıknatıs. Daha önce kadınların göğüs bölgesine lahana yapraklarını sardığını duyduysanız ancak sebebini bilmiyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü lahana yaprakları göğüs ağrılarını dindirmek başta olmak üzere birçok mucizenin kaynağıdır. Bunları öğrendikten sonra lahana yapraklarını daha fazla kullanmaya başlayacaksınız. Önemli bir not: Bu yönteme başvurmadan önce bir uzmana danışmanızı tavsiye ediyorum. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Göğüslerinize lahana yaprakları sararak ağrılarınızdan kurtulabilirsiniz. Özellikle yeni doğum yapan ve emziren kadınların göğüslerinde hissettikleri ağrılar için doğal bir ağrı kesici oluyor bildiğiniz lahana yaprakları. Meme içerisindeki sütün tamamen boşalamaması durumunda ve emzirmenin getirdiği acı ve ağrılar çekilmez olduğunda lahana yapraklarına başvurabilirsiniz. Yapmanız gereken ise çok basit bir yöntem. Lahana yapraklarını soğuk suyla yıkayıp sap kısımlarını kesin. İkiye böldüğünüz yaprakları sütyeninizin içine destek yaparak göğüslerinizi kavrayacak şekilde yerleştirin. Yaprakların ısındığını hissettiğinizde, yani ortalama yirmi dakika beklettikten sonra yaprakları çıkartın. Kısa süre içerisinde ağrıların azaldığını ve rahatladığınızı fark edeceksiniz. Lahana yaprakları başka hangi bölgelerdeki ağrılara iyi geliyor? Lahana yaprakları sadece göğüs ağrıları için değil, birçok ağrı için de mıknatıs görevi görüyor. Hadi bunlara sırasıyla bakalım. Çarpmaya bağlı bacaklarda ve kollardaki şişkinlikler için. Hepimizin başına geliyor. Gün içinde elimizi, bacağımızı istenmeyen bir yerlere çarpıyoruz ve bunlar da ağrılı şişlikler olarak bize geri dönüyor. Bu ağrıyı azaltmanın ve şişlerden kısa sürede kurtulmanın bir yolu ise o bölgeye lahana yaprakları sarmaktır. Buz kompresi de uygularsanız şişliklerin bir gecede geçtiğini göreceksiniz. Eğer tiroid bezlerinizin çalışmasında sorun varsa boğaz bölgesine lahana yapraklarını sarın ve bu yaprakları bandajlayın. Gece bu şekilde uyuduktan sonra sabah yaprakları çıkartın. Stres ve yorgunluk sebebiyle yaşadığınız baş ağrılarından kurtulmak için de lahana yaprakları birebirdir. Lahana yapraklarını baş bölgesine sarın ve bir bere yardımıyla sabitleyin. Ağrıların azaldığını hissettiğinizde yaprakları çıkartın. İşte bu kadar basit. Şimdiden geçmiş olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.